Merhaba arkadaşlar. Şimdi daha önce size gösterdiğimiz bir Haydar videosu var. Artık onu sildim çünkü Haydar videoları artık gelmeyecek. Bugün size P V Z'de başka bir bölüm göstereceğim. Ya bunlar mı geliyor? Ve bu adamlar var. O zaman zor. Çünkü o adamlar basit adam. Bunlar da zorlaştırıyorlar bölümü genelde. Hı hı. Evet, çok akıllısınız ve mantıklısınız. Çok akıllıca konuştunuz. Gerçekten de. Böyle bölüm yapılmaz. Uh, çok feci. Çok feci. Felç geçirmişler. Felç geçirmişler başkanı. Hepinize bu var. Felç geçirmişler başkanısını. Başkanlığınız da var. En büyüğünüz felç geçiren adam. En küçüğünüz felç geçiren adam. Hepiniz felç geçirmişsiniz. Üf. Felç geçirmiş gibi yürüyorsunuz bir de. Aklıma bir yerden takıldı. Ah. Ah, ah, ah. Güneşim çok sanki. Sanki güneşim çok fazla. Sanki. Çok fazla da ben kullanmıyorum. Ah. Ah. Böyle de dayanabilirim herhalde. Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Zannetmemek. Dudu. Anca param bunlara yetti. Eh, şimdi bittim. Zannetmiyorum, zannetmiyorum. Oh, çok zor bir bölüm bu. Gerçekten de.
Uhu, uhu. Adaletli davranın. Biraz adaletli olun. Sıraya girmişsiniz, beni öldürün. Beni öldürün diye. Sırayla öldürürüm artık. Gerçekten de çok zorsunuz siz ya. Gerçekten de. Eh. Ve söylemeyi unutmadım. Eskisi Haydar videolarım artık gelmiyor. Videomu sildim zaten YouTube'dan. Haydar videolarını artık ara verdik. Hatta bitirdik. Bitir. Bitik video artık. Bir daha Haydar videosu gelmiyor. Uh. O iyi elektrik ödülü. Oo, kostüm aldım. Ve bu video burada bitiyor. Videolarımı beğenmeyi, likelamayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Ve Haydar videoların gelmeyeceğini. Bum.